Lütfü Çamlı arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, basına teşekkür ediyoruz.
Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Katip Çelebi Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, bugün HDP'den, siyasi partilerden temsilciler var. İzmir İnsan Hakları Vakfı Derneği de aramızda. Bugün İzmir'in bütün hastanelerinde, Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Bornova Türkan
Olmak yok. Her koşulda yurduna, onuruna, emeğine, ekmeğine sahip çıkmak var. Bizim kültürümüzde günüdür. Dostlar, bizim kültürümüzde boyun eğmek, ram olmak, güdülmek yok. Ayağa kalkmak, kıyama durmak.
Sanırım açıldıktan sonra direnişimiz yine devam edecek. Şimdi forumla devam ediyoruz. Söz isteyen arkadaşlarımız oldu. Birlik Dayanışma arkadaşımız var.
Kar düşünülerek çalışma koşulları giderek kötüleştirilmiştir. Gelinen aşamada sağlığa erişimde giderek sorunlar artmıştır. Artık bu sistem çalışmaz durumdadır. Bu işlemeyen sağlık sisteminin bütün yükü hekimlere, sağlık çalışanlarına yüklenmiş, emeklerinin karşılığı verilmemiştir. Hekimlerin, sağlık çalışanlarının özlük hakları, çalışma koşulları, ekonomik durumlarıyla ilgili mücadeleleri bildiğiniz gibi bir süredir devam etmekte. Olumsuz çalışma koşullarında uzamış mesailerde sağlık hizmeti veren sağlık çalışanları, hekimler korunamıyorlar. Oysa işveren olarak devlet çalışanlarının sağlığını, güvenliğini korumak zorundadır. Sağlıkta şiddet bildiğiniz gibi pandemide de durmadı. Daha dün Karabağlar'daki ASM'de bir hekim arkadaşımız sağlıkta şiddete uğradı. Her gün onlarca sağlık çalışanı şiddete maruz kalıyor. Bütün uyarılarımıza rağmen sağlıkta şiddeti durdurmak için etkin ve caydırıcı bir yasa mecliste görüşülmemiştir. Bu konuda Türk Tabipler Birliği'nin önerdiği yasa tasarısı bir an önce mecliste görüşülmeli ve yasalaştırılmalıdır.
Pandemi sürecinde bildiğiniz gibi günlerce, gecelerce yaşamlarımızı riske atarak özveriyle sağlık hizmeti sunduk. Bu süreçte binlerce sağlık çalışanı Covid oldu. 500'den fazla arkadaşımızı Covid nedeniyle kaybettik. Hepsinin anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ama biliyorsunuz Covid hala bir meslek hastalığı sayılmıyor. Bu riyakarlığın artık bitmesini istiyoruz. İnsanca yaşayacak, emekliliğe yansıyacak bir ücret isteyen bizler şu anda ülkede giderek derinleşen ekonomik kriz sonrasında maaşlarımızın adeta eridiğini, yoksullaştığımızı gördük. Şu anda açlık sınırının da altında ücretlere mahkum ettiler bizi. Bunları kabul etmiyoruz. Bütün bu olumsuzluklar karşısında sağlık çalışanları, hekimler artık giderek tükendiler. Bu ülkede sağlık hizmeti verebilecek bir umut görmüyorlar. Son 20 ayda 9 bine yakın hekim istifa etti ya da emekli oldu. Son bir yılda 1400'ü aşkın genç hekim yurt dışında çalışmak için TTB'den belge aldı. Sadece geçtiğimiz Ocak ayında bir üniversiteden bir dönemde mezun olacak kadar genç hekim arkadaşımız yurt dışında çalışma başvurusunda bulundu. Hekimler artık bu ülkede bir gelecek görmüyorlar. Özel hekimlikten iş yeri hekimliğine, aile hekimliğinden asistan hekimliğe kadar her alanda ciddi sorunlarımız var. Bu talepleri defalarca dile getirmemize rağmen hiçbir düzenlemenin yapılmadığını görüyoruz. Uzun süredir Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Emek Meslek Örgütleri birlikte bu sorunlarını dile getirmekte ve değişik eylem ve etkinlikleri hayata geçirmekteler. Bildiğiniz gibi Türk Tabipler Birliği Ekim ayından beri emek bizim, söz bizim diyerek bir eylemlik süreci başlattı. Haklı ve meşru taleplerimizin güçlü bir şekilde dile getirilmesi karşısında bu tepkileri görmezden gelemeyen mecliste apar topar bir yasa tasarısı bildiğiniz gibi sunuldu. Bir kısım gelirlerde düzenleme olsa da eşitsiz, adaletsiz, iş barışını bozan bu yasa bizzat meclis tarafından da tekrar geri çekildi. Ancak bizler geri adım atmayacağımızı, düzenlemenin genişletilerek tekrar meclise gelmesini istedik. Ve bu amaçla bildiğiniz gibi hep birlikte İzmir'de de İzmir Sağlık Platformu olarak 15 Aralık'ta görevdeydik.
Ocak ayında görüşüleceği söylenmesine karşın hala görüşülmeyen bu yasa tasarılarıyla ilgili olarak 26 Ocak 4 Şubat tarihinde beyaz nöbet eylemleri yaptık. Ancak gördüğünüz gibi hala bizi duymuyorlar, bizi görmüyorlar. Ama buradan bir kere daha haykırmak istiyoruz. Taleplerimiz kabul edilene kadar eylemlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Neydi taleplerimiz? İnsanca yaşayacağımız, emekliliğe yansıyacak bir temel ücret istiyoruz. Güvenli çalışma ortamları, insanca çalışma koşulları istiyoruz. Ek göstergelerimizin 3600'den 7200'e kadar kademeli olarak yükseltilmesini istiyoruz. Pandemide çalıştığımız her yıl için 120 gün yıpranma payı istiyoruz. Ortaya çıkan personel eksikliğinin hızla, kadrolu, güvenceli bir istihdam ile giderilmesini istiyoruz. Sağlıkta etkin ve caydırıcı bir yasanın bir an önce çıkartılmasını istiyoruz. Covid-19 başta olmak üzere meslek hastalıkları kaynaklı bütün meslek hastalıklarına karşı yasanın çıkartılmasını istiyoruz. Asistan hekimlerin asli işlemlerinin eğitimleri olduğunun unutulmamasını, ucuz emek sömürüsüne denk düşen uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Özel sağlık kuruluşlarında ciro baskısına, taşeronlaşmaya, güvencesiz çalışmaya son verilmesini istiyoruz. İş yeri hekimlerinin çalışma saatleri, atama ve ücretlendirilmeleri konusunda tabip odalarının yetkilendirilmesini istiyoruz. Koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği birinci basamak sağlık hizmetlerinin oluşturulmasını, aile hekimliği ceza yönetmeliğinin iptal edilmesini istiyoruz. Liyakatsız atamalar, soruşturmalar, mobbing, güvenlik soruşturmalı, KHK'lar ile dayatılan antidemokratik uygulamaların derhal bitirilmesini istiyoruz. Salgın koşulları gerekçe gösterilerek görev tanımlarımıza uymayan, sağlığımızı riske atan, angarya iş yükleyen görevlendirilmelerin sonlandırılmasını istiyoruz. Sağlık piyasanın vahşi koşullarına terk edilemez. Bizleri artık sağlık hizmeti veremez hale getiren bu çalışma yaşamının sürdürülemez olduğunu bir kere daha ifade etmek istiyoruz. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Yaşama adanmış bir mesleğin mensupları olarak hakkımızı gasp eden bu bozuk düzene karşı alternatifsiz değiliz. Bize dayatılan bu çalışma koşulları, bu sefalet ücretlerinin kader olmadığını biliyoruz.
14 Mart Sağlık Haftası'na doğru giderken sağlık alanında büyük buluşmalar gerçekleştireceğiz. Taleplerimizin karşılanmaması durumunda daha uzun süreli göreve hazır bulunduğumuzu buradan bir kere daha kamuoyuna bildirmek istiyoruz. Yeter artık. Ve son olarak emek bizim, söz bizim diyoruz. Mesleğimize, emeğimize, geleceğimize sahip çıkıyoruz.
Ben asistan hekim olarak geleceğimle ilgili kaygılarım var tabii ki. O yüzden buradayım zaten. Geleceğime sahip çıkabilmek için bu şekilde. Tabii ki her hekim arkadaşım gibi ben de maaşlarda iyileşme bekliyorum.
Bu eylemin amacı maaşların iyileştirilmesinin yanı sıra çalışma koşullarımızın iyileştirilmesi yönünde olduğunu düşünüyorum.
Ya bizim için öncelikle önemli olan çalışma şartlarımız. Biz asistan hekimler olarak çok yoğun koşullarda çalışıyoruz. Tabii ki maaşlarımızın da düşüklüğünden rahatsızız ama öncelikle özellikle çalışma şartlarımız ve sağlıkta şiddet bizim en büyük reaksiyon gösterdiğimiz nokta. Kesinlikle sağlıkta şiddet yasasıyla alakalı ve çalışma şartlarının iyileştirilmesi. Ayrıca tabii ki maddi şartlardan da memnun değiliz. Yani bu ekonomik durumda bu şartlardan da rahatsızız.